Evet, yine ben. <laughs> Ya birkaç arkadaş bazı sorular sormuş. Kısaca onlara cevap verip artık bitireceğim yani bu akşamı. Nedir soru? İşte bu küreselcilerin son zamanlardaki hamleleri. Nedir? İşte bütün dünyada bir barış ortamı oluşturma gayretleri var. İşte Ukrayna'nın Rusya ile olan mücadelesini bir anda bir durgunluk sürecine soktular. Ondan sonra Suudi Arabistan'la Yemen aynı şekilde görüşmelere başladı. Suudi Arabistan'la İran görüşmelere başladı. İşte Türkiye Suriye ile görüşüyor. Ne bileyim yani böyle değişik değişik böyle şeyler oluyor. Atraksiyonlar oluyor. İnsanlar da tabii şaşırıyor. Bütün dünya barışa mı gidiyor falan diyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Aynı zamanda da bizim beklediğimiz şeylerden bir tanesi dünyanın birçok yerinde OHAL ilan edilmesi. Yani olağanüstü hal ilan edilmesi. Bununla birlikte tabii ki şeyler meydana gelecek büyük ihtimalle yani. Bu işte kuraklık kıtlık sürecinin yönetimini yapacaklar. Çünkü kuraklık kıtlık süreci başlayacak ya, haliyle insanlara ürün sunamayacaklar devletler. Ve diyecekler ki işte ürün yok. Ondan dolayı bakın o halde ilan ettik. Çünkü neden? İşte bütün dünyada sıkıntılar var. Bundan dolayı o hal ilan ettik. Kimse kafasını bile neresi kaldıramayacak belki de yani. Hani bir şey söyleyemeyeceksin bu konularla ilgili. Çünkü neden? Devletler bile bak yani kendilerince tedbir alıyorlar diye anlatacaklar. Muhtemelen bu süreç içerisinde ürün kıtlıkları meydana gelecek, açlıklar meydana gelecek, susuzluk meydana gelecek, elektrik kesintileri yüksek oranda meydana gelecek ve yine bir örtbas olayıdır bu yani. Örtbas olayıdır. Çünkü neden bakıyorsunuz daha düne kadar chemtrails için bir tane iki tane uçak gökyüzünde dolaşırken şu anda 20 tane 30 tane birden uçak geziyor gökyüzünde. Aynı anda bir de geziyorlar. 20 tane uçağın gezdiğini bir videoda ben gördüm. 20 tane uçak yan yana gidiyor. Ya bunlar niye yapıyorlar böyle? Yani bir şehri zehirlemek için bu kadar çok uçağa gerek var mı? Yok. Yani iki tane, üç tane uçağı gezdirseniz yeter yani. Bu kadar çok uçağa gerek yok. Ama ne yapmaya çalışıyorlar? Bunlar gökyüzünü kapatmaya çalışıyorlar. Aynı şekilde yerden yani bu kamyon tipi araçlarla yine böyle chemtrails bulutları oluşturmaya çalışıyorlar. Yani yerden de yapıyorlar bu olayları. Bir bakıyorsunuz azıcık bir güneş açıyor. Bir bakıyorsunuz kapanmış. Gökyüzü tamamen kapanmış. Günler boyu kapkaranlık etraf.
Yani işte neden yavaş yavaş bizi işte hazırlıyorlar yani hani dünya karanlık bir sürece girecek artık yani. Buna da hazırlıyorlar insanları. Aynı zamanda da elektrikler kesilecek, çeşitli böyle anormal durumlar meydana gelecek, açlık, sefalet birçok şey meydana gelecek. Tabii ki bunlarla devletlerin baş edebilmesi mümkün değil. Aynı zamanda da küreselciler bu olaylar gelişmeye başladığından itibaren kendilerini tabii ki risk altında görecekler. Kendileri için risk görüyorlar. Ve yani küresel çapta bir kaos bir anda yani meydana gelmemesi, insanların tedbirsiz olarak bu Nibiru'nun gelişine yakalanmaları için bu şeyler hususi yapılıyor, bilinçli bir şekilde yapılıyor. Şu anda bakın dünyanın atmosferinde iyonosfer tabakasında mesela çeşitli yerlerde zaman zaman aşırı derecede iyon yüklenmesi. Aynı şekilde toprakta da oluyor. Aşırı derecede iyon yükleniyor. Bu neden oluyor? Harple mi yapılıyor? Hayır, harple yapılmıyor. Harple hiç alakası yok. Neyle alakası var peki bunun? Bunun kozmik enerjiyle, yani nedir? Nibiru'nun hem güneşe hem diğer gezegenlere hem de dünyaya yaptığı elektromanyetik etkilerle. Elektromanyetik etkiler nelerdir? Elektrik yüklemesi, iyon yüklemesi, radyasyon ve bir şey daha vardı. Yani radyasyon gönderiyor. Elektromanyetik alan etkileri var. Kütle çekimi itimi var vesaire, yani 3-5 türlü etkisi oluyor bunların. Bunların şiddeti de giderek artıyor. Bakın, giderek artıyor. İşte bunları üstünü örtmek için, insanları yani boş işlerle oyalamak için hem interneti kullanıyorlar hem de işte ne yapıyorlar? Bu chemtrails'lerle, şeylerle yeryüzünden insanların uzaya bakmasını engellemeye çalışıyorlar. Engellemeye çalışıyorlar yani. Bakın Rusya'da şu anda doğru düzgün chemtrails yapılmıyor. Doğru düzgün chemtrails yapılmıyor. Mesela Doğu Sibirya tarafında bazı şeyler var, araştırmacılar var. Nibiru'yu şu anda daha net bir şekilde görüyorlar ve çekimlerini yapıyorlar. Ama biz yapamıyoruz. Çünkü hava kapalı. Nereye yapacaksın yani? Ne göreceksin? Bulutu görüyorsun sadece. Kapkaranlık bir hava var. Onun için işte yani elektrik kesintileri mutlaka olacak. Susuzlukla ilgili birçok yani tedbir alıyoruz diye yani insanları yine oyalayacaklar. Kuraklık var diye yine oyalayacaklar. İnsanları çaresizliğe mahkum edecekler. Kimse sesini bile çıkartamayacak. O bu içinde bulunduğu durumu kabul edecek yani. Herkes kabul edecek içinde bulunduğu durumu. Kimse de yani siz neden bunlarla ilgili mesela insani tedbirler almıyorsunuz? Niye yani milleti, yani dünya milletlerinin, toplumlarının neden yani korumak için, gözetmek için bir şeyler yapmıyorsunuz diye kimse sormayacak. Ha bir de o hal ilan ettin. Askeriyeyi de devreye soktun. Polisi de devreye soktun. E Kim sesini çıkarabilir yani? Öyle değil mi? Kimse sesini çıkaramaz. Şimdi bu NATO mesela, NATO'nun askerleri Türkiye'de ne arıyor? Tamam, NATO üsleri var ama NATO üslerinin haricinde bu adamlar Türkiye'nin çeşitli yerlerinde, bu özellikle deprem olan bölgelerde ne arıyor? Yabancı yabancı askerler Türkiye'de ne arıyor? Ondan sonra işte İsrail bayrakları çeşitli yerlerde yine böyle deprem olan yerlerde ne arıyor? Yani bunlar niye burada duruyorlar yani? Niye burada duruyorlar? Yani bakarsanız işte yok insani şeylerden dolayı, ihtiyaçlardan dolayı işte yardım etmek için bilmem ne için. Hayır efendim, öyle bir şey yok. Koskoca Türkiye devleti NATO'ya mı ihtiyaç duyar yani? NATO'ya mı ihtiyaç duyar? Hiç alakası yok. Kimse kimseyi de kandırmasın. Bakın tek kandırma olayı insanları işte yani olan bitenin normal insani bir süreç olduğuna inandırmaktır. Yani normal doğal bir süreç, insani bir süreç olduğuna inandırmaktır. Tamam, doğal bir süreç var ama bunun nedeni öyle yani hani gelişi güzel işte ne bileyim şey falan değil. Hani ne denir ona? İklim değişikliği bilmem ne olayları değil. Nibiru kaynaklı bunlar. Neden? Mesela Ruslar mesela gitti her birinde 5 milyon insanı içinde barındırabileceği şeyler, sığınaklar mesela inşa ettirdi, yaptırdı dağların içinde. Neden bizim mesela devletimiz böyle bir şey yapmadı? Niye yapmıyor? İnsanlara mesela işte benim yaptığım gibi mesela güvenli alanlara, şeylere kendisi tespit edip de şey yapamaz mıydı? Mesela yönlendiremez miydi? Onu da yapabilirdi. Ama yapmıyor, yapmaz. Diyecek bir şey yok. Yani ne diyeyim ki? Velhasıl kelam her koyun kendi bacağından asılır diye bu şeyde söylenmiş. Yani bu zaman içinde söylenmiş bir söz bu. Her koyun kendi bacağından asılır. Herkes kendi tedbirini kendisi alacak. Yani bu konuları boşlamayın. Benden size kardeş tavsiyesi. Yarın öbürsü gün üzülmeyin yani. Başkalarından da medet falan ummayın. İşte bak bir deprem oldu. Neyin ne kadar olduğunu gördünüz yani. Hani biz onun için zaten diyoruz yani bu oba konularında mesela birbirine güvenebilecek insanların bir araya geleceği diyoruz yani. Birbirine güvenebilecek insanların. Yarın Allah muhafaza mesela hani Nibiru meydana çıkıp da mesela bir sürü sıkıntıya yol açtığında kim kime güvenecek öbür türlü? Kim kime güvenecek? Bir sürü mesela bakın bir şey oldu. Deprem alanında bir sürü mesela yağmacı çıktı, bilmem ne çıktı. Allah'tan yani hani tamam polis askeri devreye girdi, onları yakaladılar, şey yaptılar ama hani böyle şeyler de olabiliyor. Diyelim ki yani devletin güvenlik güçleri de Askeriyesi de mesela ortadan kalktı diyelim. Yani onların da yönetimi mesela işlemez oldu. Her taraf her tarafa girdi diyelim. Mesela Nibiru'la birlikte olacak şey bu. O zaman kim kim kime yardım edecek yani? Yani bunları kendinizi dert edin, sıkıntı edin, işte bunalıma girin diye söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Yani uyanmış insanlar en azından bir araya gelerek birbirleriyle yardımlaşma içerisinde olabilirler yani. Onları anlatmaya çalışıyorum ben. Yoksa bizim amacımız boş yere yani insanları sıkıntıya sokmak falan değil. Şimdilik bu kadar.